Ay, ay, ay arkadaşlar. Hmm, Buraya doğru koşarken nefes nefese kaldım. Kömürle beraber pikniğe gelmiştik. Göl kenarında piknik yapacaktık. Ama onu bir türlü bulamıyorum. Nerede? Çok endişelenmeye başladım. En iyisi bağırayım. Siz de benimle birlikte kömür diye bağırır mısınız? Kömür! Kömür! Neredesin? Senin için çok endişeleniyorum Kömür. Ay, ay buradayım. Akıllım neredesin? Ödüm patladı. Ah, annemden izin almadan çocuklar gölün kenarına indim. Az kalsın ayağım kayıyordu. Kömür, bir de bana yaramaz dersin. Bundan sonra annenden izin almadan, o yanında olmadan hiçbir yere gitme. Ama arkadaşlar ben artık büyümüştüm. Kaç yaşındasın Kömür? Beş yaşında filan oldum işte. Beş yaş büyük mü? Hmm, beni çok üzdün. Arkadaşlar siz de böyle yerlere giderken annenizden, babanızdan izin istemeyi ve onları yanınıza almayı unutmayın, olur mu? Hmm, olur diyorlar. Ben duyuyorum onları.